Merhaba sevgili Boğa burcu arkadaşlarım, Güneş burcu, yükselen burcu, Ay burcu, Boğa olan arkadaşlarım. Umuyorum iyisinizdir. Geldik Eylül'ün ikinci haftasına. 8-14 Eylül arasında bakalım nasıl enerjilere maruz kalacağız. Bunları görmek istiyorum. Arada bir yeni ayımız oldu. Ayın 7'sinde muhtemelen 7 Eylül'de videoları seyretme imkanınız olacak. Diliyorum ki yeni ayda en yüksek hayrınıza çalışsın, size şifa getirsin. Muhtemelen bu akşam Instagram'da bir canlı yayınım olacak. Dilerseniz oradan da Beyaz Enerji Sirius sayfasından da beni takip edebilirsiniz. Yeni ayla ilgili bir çalışma yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Bir yeni ay şifası gerçekleştirebiliriz hep birlikte diye umut ediyorum. Bir bakalım bu hafta enerjilerinde sizler için neler olacak. Peki, iki tane geldi zaten. Şimdi Güneş, yükselen, Ay burcu Boğa olan arkadaşlarıma tabii ki maddi güvence kartı gel olmasa olmazdı. Gerçekten de çok önemli değil mi? Maddi olarak kendini güvende hissetmek arkadaşlar. Ama bunu gerçekleştirmek ve bu seviyeye getirmek için de işte o sizin muhteşem özelliklerinizden biri olan sabır ve sebat, bu süreci tahammül edebilmek, bu sürece uyumlanmak da çok çok önemli. Hiçbir şey kendiliğinden olmuyor arkadaşlar. Sizler mücadeleci birer ruhsunuz. Evet. Bir bakalım şöyle. Kuantumdan bir sonuç isteyelim. Bu haftaki enerjimize dair. Meleklerden isteyelim. Bize rehberlik etsinler. Peki. O kendine attı zaten. Ve anda şifa çalıştırması için de Rumilerden de bir mesaj isteyelim. İki tane peki.
Bir tane daha alalım. Peki. Bir başlayalım arkadaşlar. Artık netleşmişsiniz. Artık kara görünmüş. Artık o beklediğiniz haber gelmiş. Artık net kararlar alınmış. İmparatoriçe enerjisine çıkılmış. Altın tutan kadınla birlikte artık size gösterilen yoldan yürümeniz gerekliliğini biliyorsunuz. Artık içe dönüş ve geçmişte yaşam olayını bırakmanız gerekliliğiyle muhtemelen bırakmışsınızdır ki İmparatoriçe enerjisine çıkmışsınızdır. Muhtemelen ara ara o frekansa düşüyorsunuzdur ki geçmişte yaşamak kartı gelmiştir. Şimdi diğer ilerleyen kartlarda buna bakacağız. Ama ben artık kurtulduğunuzu hissediyorum. Çünkü evet, Ermiş kartı ile birlikte ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Aldığınız kararın ne derece doğru olduğunu biliyorsunuz. Dediğim gibi her ne kadar zaman zaman sizi düşüren enerjilerle karşılaşsanız da bunu da sabrınızla değiştireceğinizi, dönüştüreceğinizi biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Kiminizin yükü çok ağır olabilir. Kiminiz bir takım kaygı enerjileri, Allah Allah neler oluyor boğalar? <coughs> Özür diliyorum. Şöyle bir bakayım kartlara. Enerjinizin düşmesine lütfen izin vermeyin. Bir başkasının size yansıttığı, bir başkasının size empoze etmeye, sizi manipüle etmeye çalıştığı şeye karşı lütfen direncinizi düşürmeyin arkadaşlar. Bu hafta sanki biriyle ciddi ciddi biriyle böyle bir güç savaşına gireceksiniz. Enerjinizi düşürmeye çalışanlar olacak, sizi kıskananlar olacak, dönüşümünüze engel olmaya çalışan bir takım insanlar olabilir. Lütfen onlar konusunda hassas ve duyarlı olun. Etrafınıza dört gözle bakın. Kendi çok zor kazandığınız o imkanlarınızı, gücünüzü, maddiyatınızı, işinizi, evinizi korumaya alın arkadaşlar. Çünkü etrafınızdaki bazı insanlar sizi gerçekten çok yıpratmış ve yıpratmaya da devam etmeye çalışıyorlar. Fakat siz o yükseldiğiniz imparatoriçe enerjisini korursanız, aldığınız kararda da sabit gidebilirseniz onların çok fazla bir etkisi olamayacaktır hayatınızda. Lütfen bu içinizde hissettiğiniz o iç sesinizi Kendi kendinize kaldığınızda gözünüzün önüne gelen görüntülere, içinize doğan şeylere, hissettiğiniz konulara daha duyarlı olun. Çünkü iç sesiniz sizi yönlendirebilecek kıvamda bu hafta. Anlayışlısınız diğer insanlara karşı fakat lütfen artık dostu düşmanı seçin diyorum. Yakın çevrenizde çünkü bir düşman enerjisi görüyorum. Buraya bir işaret kartı istiyorum. Bu düşmandan da Allah muhafaza diyorum. Siz zaten çok ağır bir yükün altındasınız. Bir şeyleri ayakta tutmaya çalışıyorsunuz. Önünüzü göremediğiniz bir durum. Hala bile insanların sizinle uğraşıyor olması da apayrı bir sorun şeklinde. Hakkında çok düşündüğün eş, evlat ya da dost, sevgili de seni düşünüyor ve aranızın düzelmesini istiyor olabilir. Önemseniyor ve değer görüyorsun. İşte yakınlarınızda, çünkü yakınlarınızdan gelen bir tehlike demeyeceğim de, yani sanki enerjinizi düşürecek bir şeylerle bu hafta mücadele içerisindesiniz. Bu konuda biraz daha temkinli olmakta fayda var diyorum ama buraya bir kart daha istiyorum ben. Yani bu tehlikeyle alakalı bir kart daha istiyorum. Çünkü o da seni düşünüyor kartı bana biraz yani şüphe doğurdu bende. Evet, yani benim kafamda şüphe yarattı. Çünkü sizin enerjiniz daha net ve daha tamam. Acaba durumu yanlış mı anlıyorsunuz diyorum. Gereklilik, su, başlatma, kader çarkı. Sistemsel bir sınav içerisinde de olabilirsiniz. Bir takım şeylerin başladığını da görebilirsiniz. Ortaklıklarda işte yakın çevrenizde bir değişiklik, bir şeyin, bir düzenin değişmesiyle alakalı bir takım durumlar yaşıyor olabilirsiniz. İkinci hafta bu konularda dikkat etmenizi tavsiye ediyorum sevgili arkadaşlar. Bir de melekleri göreyim bakayım ne söyleyecek melekler bana. Yaşam amacı. Yaşamının amacı kendine ve başkalarına büyük mutluluk getirecek şekilde hizmet etmektir. Amacını bulma konusunda kaygılanma. Onun yerine bir amaca hizmet etmeye odaklan. O zaman amacın sana hizmet edecektir dedi. Yakın çevrenizden aldığınız işte o negatif enerjiler sizi düşürmesin arkadaşlar. Çünkü belki de sınavınız bu hafta ve bu aylarda bu yönde. Kendi evinizin içindeki işte canım dediğiniz insanlarla belki sınavınız. Lütfen enerjinizi düşürmeden ama o sorumluluklarınızı da bilerek size de çok fazla etki etmelerine izin vermeden devam edin. Çünkü o evi ayakta tutan sizin o enerjiniz, sabitlik enerjiniz.
Arkadaşlar hepiniz olmayacaktır ama bir kısmınız için herhalde ben şu an biriyle uyumlanıyorum. Kiminle uyumlanıyorsam aldatıldığını düşünen arkadaşlarım var ise o zaman o da seni düşünüyor kartıyla bu düşünceleriniz ve kaygılarınız yersiz. Siz kendi kendinizi sabote ediyor, kendi kendinizi manipüle ediyor olabilirsiniz. Kendi kendinizi sabote etmeyin lütfen. Kendi ayağınıza sıkmayın arkadaşlar. Yani bu şu an söylediklerim belirli bir grup için geçerli. Mutlaka o benimle uyumlanıyordur. Şu an mesajım sana, lütfen zannettiğin gibi bir durum değil. Lütfen o kaygı enerjisinden, aldatılıyorum enerjisinden bir an evvel uzaklaş. Değneklerin sultanı, ben bir çiçek gibiyim, bir dizi inci yelkenimdir dedi. Kılıçların sultanı, bir ipteki inciler gibi kralların ellerinde kaldırılacağım der. Ve üçüncü olarak da kadehlerin ikilisi, aşk göklerin sadece bir köpük tabakası olduğu sınırsız bir okyanustur der. Arkadaşlar gerçekten ilişkinize ve birlikteliğinize güvenin diyorum. Yakın çevrenizle kavga etmekten vazgeçin. Bazı şeyler sizin inat ettiğiniz gibi olmayabilir. Gene aynı şu konuyla alakalı söylüyorum bunu. Lütfen o enerjiden çıkın. Gerçekleri görmeye çalışın. Yapmayın bunu, yansıtmayın kendinize. Yazıktır, günahtır diyorum. Diğer başından beri söylediğim grup için ise gerçekten artık dengine geldiğiniz, kıvamına getirdiğiniz işleriniz, ilişkileriniz mutlu bir sonla tamamlanacak diyorum. Güzel bir işte güzel bir imzaya da bu hafta tanık olabilirsiniz diyorum sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere diliyorum. Diliyorum ki en yüksek hayrınıza değişsin ve dönüşsün. Sizin için hangisi hayırlıysa o tarafa evrilsin olaylarınız. Hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.